Deli gönül ile düştük bir cenge, hikmeti sorulmaz iştir bu gönül. Günden güne girer her türlü renge, bazı solar gah kumaştır bu gönül. Bazı yelkenini derin yürütür, bazı ah vah ile ömrüm çürütür, bazı lale sümbül çiçek bürütür, bazı pus dumandır kıştır bu gönül. Bazı nefse uyar pek bühtanlanır, bazı seyre çıkar pek seyranlanır, bazı yere iner perişanlanır, bazı padişahtan baştır bu gönül. Sümmani dünyada sen çekme yası, Allah de silinsin kalbinin pası, göğsüne uğrarsa ecel pençesi, o zaman anlarsın boştur bu gönül.